Bütün iyilikler ve güzellikler Allah'tan. Bütün kötülüklerse nefis ve şeytandandır.
للظالمين من أنصار.
Merhaba arkadaşlar, izleyeceğimiz bu video at ahırında yaşanan paranormal olaylar. Söylenenlere göre ahır eski bir Kızılderili mezarlığının üzerine inşa edilmiş, atlar sebepsiz yere korkması ve çığlık ve ağlama seslerin net bir şekilde duyulması ahır sahibini korkutuyor. Yaşanan korkunç olayları net bir şekilde kameraya kayıt etmiş, izleyelim.
Lenny, Lenny, Bobini. Lenny. Lenny. Hey. You really... What the fuck? That was up here.
Kadın ahırda paranormal bir olay yaşıyor.
Huh.
Ertesi gün atları arazinin dışına çıkarıyor ve ikinci bir paranormal olayla karşılaşıyor.
Nope. Nope. Come on! Come on! Let's go. Diva. Come on. Hey. Why the fuck did that sound like a baby? You heard it too, didn't you?
En geride bir at diğer atları takip etmiyor ve o anda çocuk sesine benzeyen bir gülme sesi kameraya net bir şekilde yansıyor.
Why the fuck? Taxi.
Kameraya yansıyan en korkunç olay bu olabilir.
Hey.
Bir şey atlar ilerlediği zaman, atlara sanki dur emri verir gibi hey diyerek sesleniyor. Ürkütücü tarafı ise atların bunu işitip duruyor ve ardından alay eder gibi gülme sesi kameraya yansıyor.
Kadın ahıra gittiği esnada kameraya korkunç bir görüntü yansıyor. Arjantin'de mezarlığı araştırmaya giden iki arkadaş kameraya korkunç görüntüler kayıt etmeyi başarmışlar, izleyelim.
Who don't love some creepy dolls moving on their own, right?
Eh, güey.
¿Qué pasó, güey?
Parece que algo en el suelo se movió.
¿Dónde, güey?
En el suelo se movió algo, güey.
Arriba, arriba, el de arriba, güey, se movió de arriba.
Se está moviendo de todo lado, güey.
Acá arriba se movió uno. Acá arriba se movió uno.
Se está moviendo de todo.
What's most
Doğum günü kutlaması yapan kız unutamayacağı bir hediye alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan bu olay izleyenleri korkutuyor. Kıza yakın bir zamanda ölen babasının sesi oyuncak ayının içerisinde bulunan bir kasete kayıt ediliyor. Kız bu oyuncağı konuşturduğu esnada kimsenin beklemediği kayıt dışı bir yanıt alıyor. Herkes şok olurken kız bunun tesadüf olamayacağını düşünüyor ve oyuncak ayının aracılığıyla babasının kendisine iletişime geçtiğini düşünüyor. Ancak günler geçtikçe işler tuhaf bir hal almaya başlıyor ve kız korkmaya başlıyor, izleyelim.
Happy birthday, dear Bri- Bricky. Happy birthday to you. Make a wish. Make a wish. Make a wish.
And many more.
Right. Almost. Whoa. All right, Jackie.
I'm taking
Oh, for God. I don't want to. I don't want to know. No. I don't. I don't. I don't want to know the details. All right, here, honey. This is the girl's got to have a present. This is from from my from me. Yeah.
Did you know?
<laughs>
Should we cut the cake?
Yeah. Jackie, press its pause.
Feeling much, much better now, so whenever you can. Hey, kiddo. Hope you're doing well. I'm feeling much, much better now, so whenever you can, just come visit me, okay? Okay.
Shut up. No way. That is not worked. That is not worked.
Kızın babası itfaiyeciymiş, odasında bulunan oyuncaklar kendiliğinden ses çıkarmaya başlıyor ve kız iyice etkileniyor.
I just missed a, a call from my dad. He's been gone for like... I just heard his voice one more time.
Hey, kiddo. Hope you're doing well. Feeling much, much better now, so whenever you can, just come visit me, okay? Okay.
Oyuncak ayı kıza onu sevdiğini ve üzülmemesini söylüyor, ancak o geceden sonra kız artık korkmaya başlıyor.
Kapıların kendiliğinden açıldığını gören kız korkarak odayı terk ediyor. Sosyal medyada paylaştığı ilk ve son videosu olduğunu söyleyen kız, yaşadıklarının gerçek olduğunu ve evin lanetlendiğini düşünüyor. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi lütfen belirtin. Kızlarıyla dışarıdan gelen adam, evine her seferinde korkarak giriyor, yanında bulunan kızları paranormal olaylara alışmış olmalılar ki, ne olacak diye evi arıyorlar, izleyelim.
Wow. This is cool, right? Better than an apartment. Okay. Got everybody here. Heading on into the new house for the first time.
Is it?
They say go. Yeah. See how scary? It's kind of scary, actually.
Is it?
Oh, look at all this stuff.
Is it?
Dollhouse for you, Salo. <laughs> There you go.
Is it?
Okay. Um, this kitchen's pretty nice.
Ready? I'm gonna go like Grandma.
Let's see. Go close the door.
Did you see it?
Okay, I just heard a loud bang out here. It's the middle of the night. Sounded like it was coming from the kitchen. Hello? Oh! Uh, hello? Is there somebody here? Is there somebody in here? What the f? Okay, I am up here where all the different, like, scary activity has happened, and uh, I'm hearing what sounds like somebody walk around on the floorboards. As I'm up here, I can feel, like, the pressure of steps landing around me. Um, I don't really know what's going on. It's, uh, it just seems pretty crazy to me. I, I just, this is, I don't know. This is not what I signed up for when I got this house. Oh! Ah! Ah, come on. Ah. Come on, what was that? Holy Holy shit. Is there somebody in here, or was that actually my fucking grandmother? Oh my god. Holy shit. Oh. What the f— Oh my god. The fucking robe is sitting there on the floor. Are you kidding me? Holy shit.
Is the grandmother haunting the home? Follow for more creepy videos. In the home. Follow for more creepy videos.
Yeni taşındığı evinde paranormal olaylar yaşayan kadın, yaşadığı korkunç anları kameraya kayıt etmiş, film sahneleri gibi korkunç olaylar yaşayan kadın bu görüntüleri sosyal medyada paylaşmış, izleyelim.
Mezarlığın yanında evleri olan bir aile güpegündüz korkunç sesler işitiyor, kameraya kayıt etmeye başlayan adam seslerin mezarlıktan geldiğini fark ediyor. İzleyelim.
Tekrar görüşmek üzere.
وما للظالمين من أنصار.